Liva is going to go to a book fair next Saturday. Liva gelecek cumartesi günü bir kitap fuarına gidecek and she offers her friends Fergie and Maggie to go together. Ve o arkadaşları Fergie ve Maggie'ye birlikte gitmeyi teklif ediyor. Fergie accepts the offer but Maggie refuses it because she has an excuse. Fergie teklifi kabul ediyor fakat Maggie reddediyor çünkü onun bir mazereti var. They sent an email to Liva. Onlar Liva'ya bir e-mail yazıyorlar. Which of the following can be Maggie's message? Aşağıdakilerden hangisi Maggie'nin mesajı olabilir? Evet, Maggie ne yapmıştı bu teklifi? Reddetmişti ve bir mazereti vardı. Seçeneklerimize bakıyoruz. Hi Liva, that sounds great. I am crazy about books. Ee, kulağa harika geliyor. Ben kitaplara bayılırım. I will be there. Orada olacağım. Bu bir kabul ifadesi. Bu ifade e, Fergie'ye ait olabilir, Maggie'ye değil. Hello Liva, thanks for your offer. I will be there. What time shall we meet? Teklifin için teşekkürler. Orada olacağım. Saat kaçta buluşalım? Bu da bir kabul ifadesi. Bu da Fergie'ye ait olabilir. Hey Liva, it sounds good. I, uh, I would love to go there with you. Kulağa iyi geliyor. Oraya seninle gitmek isterim. Bu da kabul ifadesi. Bu da Fer Fergie'ye aittir diyoruz. Dear Liva, thanks for your invitation. I am really into books, but I have to take care of my little sister on that day. Davetin için teşekkürler. Ben gerçekten e, kitaplara meraklıyım. Fakat küçük kız kardeşimle o gün ilgilenmek zorundayım. Evet, burada bir red ifadesi var ve bir de mazeret var. Maggie ne yapması gerekiyordu? Reddetmişti daveti ve bir mazereti vardı. Evet, burada da bir e, red söz konusu ve mazeret olarak da küçük kız kardeşine e, bakması gerektiğini ifade etmiş. E, demek ki bu mesaj Maggie'nin mesajı diyoruz. Doğru seçeneğimiz B.
Yukarıdaki sonuçlara göre hangisi doğru değildir diyor. Boys are interested in sports more than girls. Erkek çocukları kız çocuklarından daha çok spora ilgi duyarlar demiş. Bakıyoruz, erkek çocukları evet kız çocuklarından daha çok ilgi duyuyor. Tabloya göre cümlemiz doğru. Girls surf on the net less than the boys. Kızlar erkeklerden daha az, less demiş, daha az internette gezinir, surf yapar. Bakıyoruz kızlar evet erkekler gördüğümüz gibi daha az olduğu için cümlemiz tabloya göre doğru. Boys like outdoor activities more than girls. Erkekler kızlardan dışarıdaki sokak aktivitelerini daha çok severler. Bakıyoruz. Dışarı aktiviteler erkekler kızlardan daha çok seviyor. Tabloya göre bu cümlemiz de doğru. Most of the boys are really into music.
Erkek çocuklarının pek çoğu gerçekten müziğe ilgi duyarlar. Çok severler. Erkek çocuklarını gördüğünüz gibi burası ama kız çocukları daha fazla. Tablomuza göre cümlemiz yanlış. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Who is stubborn? İnatçı olan kimdir demiş. Stubborn inatçı demek. Never takes care about others. Diğerlerini asla umursamaz yani selfish, bencil. Studies hard, sıkı çalışır yani hard working buraya kadar. And is never late to anywhere. Herhangi bir yere asla geç kalmaz derken punctual, dakik olduğunu gösterir. Eddie'yi iptal ettik. Backs his friends up. Arkadaşlarını destekler. Supportive yani. Tells the truth. Doğruyu söyler. Honest, dürüst olduğunu söylemiş burada da. Mark da inatçı değil. Keeps secret and never tells a lie. Asla yalan söylemez ve sır saklar. Dürüst olduğunu, honest olduğunu bahsetmiş. Always finish work on time. İşlerini her zaman zamanında bitirir. Dakik, punctual. Sam de inatçı değil. Never changes his mind. Asla fikrini değiştirmez. İnatçı olduğunu gösteriyor. Always looks happy and makes jokes. Her zaman mutlu gözükür, şakalar yapar diyor. Ama şuradaki kısım bize inatçı olduğunu gösteriyor. Asla fikrini değiştiremez. Doğru cevabımız D seçeneği Edward. Amy hangisini tercih etmiştir? Bakalım. She has a sweet tooth. Tatlı düşkünü. But she has allergic to cocoa and chocolate. Çikolata ve kakaoya karşı alerjisi var diyor. Dolayısıyla A ve D seçeneğini eliyoruz. She doesn't like pistachio and nuts. Antep fıstığına ve çereze, fındığa hoşlanmıyor demiş. Antep fıstığı gördüğümüz gibi C seçeneğinde mevcut. Fıstık, çerez C seçeneğinde. She usually prefers fruity desserts. Meyveli gördüğümüz gibi tatlıları tercih ediyor. Meyveli tatlılar sadece B seçeneğinde var. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu diyalogda hangi soru sorulmamıştır demiş. Hey Adam dedikten sonra soru soruyor ve cevabına hmm, mantı demiş. Mantı diye cevap veriyorsa "What is your favorite dish?" Senin favori yemeğin nedir sorusu gelmeli buraya. Birinci boşluğa B seçeneği geldi.
Mantı dedikten sonra do you know it? Onu biliyor musun? Mantıyı biliyor musun? Aslında hayır demiş. Devamında dough, hamur, kıyma ve yoğurt diyorsa içindekilerini soracak. What is in it? Onun içinde ne var? Yani buradaki boşluğa da A seçeneği gelmekte. Tekrar ediyoruz. Cevabında da first prepare the dough. İlk önce hamuru hazırla diyor. Yani burada bir tarif verme işlemine girmiş. Bunun sorusu da tabii ki de can you give me the recipe of it? Onun tarifini verebilir misin olacak. Buradaki boşluğumuza da D seçeneğindeki soru gelmekte. C seçeneği hiç kullanılmıyor. Doğru cevabımız C seçeneği. How long does it take to make it? Onu pişirmek ne kadar sürer demiş. Bununla alakalı herhangi bir cevap yok. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Gelecek hafta Burak hangi aktiviteye katılacak diye bize soruyor. Bakalım. Hi, I am Burak. I am fifteen years old. I have some hobbies and interests. I am interested in music. Ben müzikten hoşlanırım demiş. Bu bizim için büyük bir ipucu. And I like playing the guitar ve gitar çalmayı seviyorum demiş. I am also into sports. Spora da ilgi duyarım. I like team sports. Ama takım oyunlarını severim. I don't like being alone. Yalnız kalmayı sevmem. Dolayısıyla B seçeneğimi eliyorum. And I can't stand indoor activities. Kapalı alan aktivitelerine tahammülüm yoktur. Yani sinema kapalı alan aktiviteyi sevmiyor. I cannot walk a long distances. Uzun mesafe yürüyüşlerini yapamam demiş. Gördüğümüz gibi D seçeneğindeki yürüyüşü de çiziyorum. Müzikten hoşlandığını belirtmişti. Geriye sadece A şıkkı kaldı. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Konuşmayı tamamlayacağız. Hello, Betty speaking. Merhaba, ben Betty. Merhaba Betty. Ben Ateş. This is, is your brother in? Erkek kardeşin orada mı diye sorduktan sonra Betty'nin bir cevabı var. Ve devamında I will get him. Ona vereceğim demiş. Ona verecekse demek ki oralarda bir yerde. Okay, thank you. He is not available at the moment. O şu an müsait değil. Ona vereceğim uyuşmuyor. He is not at home now. Şu an evde değil. Ona vereceğim olmadı. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin dedikten sonra ona vereceğim. Bu da örtüşmüyor. Hang on a minute please. Lütfen bir dakika bekle, ona vereceğim. Teşekkürler demiş devamında. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Broşüre göre hangisi doğrudur demiş. You can learn about the address from the brochure. Broşürden adresi öğrenebilirsin diyor. Broşürümüze baktığımızda adresle alakalı hiçbir bilgilendirme yok. Dolayısıyla bu cümlemiz yanlış. The organization is in the morning. Organi- organizasyon sabah yapılıyor. Saat verilen kısım şurada. three P M diyor. Yani sabah saatleri değil, diğer bir tabirle on beş sıfır sıfır. Dolayısıyla sabah olmadığı için bu bilgilendirme de yanlış. You must bring food and drinks when you come. Geldiğinde yiyecek ve içecek getirmelisin demiş. Baktığımızda all food and drinks included. Tüm yiyecek içeceği içermekte bu ücret. Dolayısıyla getirmene gerek yok. Bu cümle bilgilendirme de yanlış. If you want to go there, eğer oraya gitmek istersen you will pay five pound. beş pound vermen gerekiyor. Baktığımızda evet, burada aynı ücret gösterilmiş. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Yukarıdaki konuşma metnine göre hangisi yanlıştır, doğru değildir demiş. Edward called the customer services. Edward müşteri servisini arıyor, telefon ediyor demiş. Evet, elinde telefon var. Müşteri hizmetlerine problemi için bir arama gerçekleştiriyor. Cümlemiz doğru. The customer service helped Edward. Müşteri hizmetleri Edward'a yardım ediyor. Evet, şuradaki metinden anlıyoruz. I'm sending message to you now. Şu an size bir mesaj gönderiyorum. Lütfen linki tıklayınız ve daha sonra bir dakika içerisinde restart, tekrar açıp kapatınız telefonunuzu demiş. Yani yardım etme durumu var. Bu da doğru. The problem is about the smartphone. Akıllı telefon ile alakalıdır problem demiş. I have a problem with my smartphone. Akıllı telefonla alakalı problem yaşıyorum, problemim var demiş. Aynı cümle, bu da doğru. The phone conversation is about a reservation. Yukarıdaki konuşma rezervasyonla, yer ayırmayla alakalı demiş. Hayır. Edward'ın telefonla alakalı problemi var. Yer ayırma, rezervasyonla alakalı bir durum yok. Bu cümle yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Which of the following visuals shows the step after kneading the mixture? Karışımı yoğurduktan sonraki basamak hangi görselde demiş. Gördüğümüz gibi knead yoğurmak demek. Bir sonraki basamağı soruyor. After.
Knead the mixture for a few minutes. Üçüncü basamağı görüyoruz. Karışımı birkaç dakika yoğurunuz demiş. Daha sonraki basamağımız dört numara. Bize burayı soruyor. Bunun görselini. Roll into a ball in your hands. Elinizin içerisinde yuvarlak top halinde çeviriniz demiş. Baktığımızda elimizin içerisinde yuvarlak yapma eylemi C seçeneğinde mevcut. Doğru cevabımız C'dir.